Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir video çekmek istedim. Ee, takı yapacak arkadaşlar için, takı yani yeni başlayacak olanlar olabilir, yapan arkadaşlar için olabilir. Ee, şu kutudan bahsedeceğim. Bu kutuyu ben e, ortalama bir ay önce falan aldım. Bu aslında Eminönü'nde de gördüğüm bir kutuydu benim. Şu şekilde gösterebilirim size. Eminönü'nde de görmüş olduğum bir kutuydu. Fakat fiyatı biraz pahalıydı. Aynı zamanda birkaç internet sitesinde de denk geldim ve fiyatı pahalıydı. Bu geçen ay A yüz bire geldi arkadaşlar. Ben bu kutudan öncesinde, bu kutuyu size göstermeden önce neler kullandığımı göstereyim. Şöyle bir kutu kullanıyordum. Yani bunun renkleri var. Birkaç tane vardı hatta. Ve ben bunu şimdi tamamen buraya boşalttım. Şu an o yüzden boş. Şöyle bölmeli bir kutuydu ama bu kutu böyle ters geldiğinde vesaire bir durum olduğu zaman karışıyordu arkadaşlar. Ve sığamadığım için de şöyle bir kutum da vardı. Bu kutuyu da hemen size göstereceğim. Bakın bunun içinde bir iki eşya var. Şöyle göstereyim. Bunlar da arkadaşlar bakın yani hala ürünleri bir kısmını boşaltmadım. Fazlalık ürünlerim duruyorlar. Çünkü çok fazla ürün almışım zamanında ve kullanmadığım ürünlerim var. Şunlar da arkadaşlar görmek isterseniz size fikir olsun. Bakın bunlar benim ilk zamanlar e, bilmeden aldığım mesela altın sarısı bir zincirdi. Aldığım zincirler. Ve bunlar doğal olarak kararma yapıyor. Ve ben o zaman uygun buldum deyip alıyordum. Ama anladım ki ilerleyen süreçte bir iki lira fazla verin ama kaplama alın ki kararma yapmasın. Daha az kararma yapıyor yani. Bakın bunlar da tamamen bölebildiğiniz bir aparattı ama bunlar da kesinlikle altından birbirine karışıyor yani. Kayıyor. Bakın bunlar bu tarafa geçmiş. Hepsi karışıyor. O yüzden bunu da kullanmıyorum. Aslında kullanıyordum. Bu, bu yokken kullanıyordum. Ama şimdi tamamen size bunu göstereceğim. Bunları tamamen ittiriyorum ve bu kutumuzla geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kutu dört ayrı bölmeden oluşuyor. Şu şekilde içi ve şu bölümü var. Hemen orayı da göstereceğim size. Bakın hem de açılma ihtimali de, hatta kamera biraz sallandı, kusura bakmayın.
Şöyle. Burada benim malzemelerim var. Şöyle bakın, karga burnum, bütün takılarda kullanabileceğim malzemelerim burada. İplerim var, misinalarım var, tığlarım da var hapishane işi için. Makasım, şöyle halka, bit, bit kapama gibi malzemelerim de burada. Bu makrome tarağım. Yani her şeyimi, iğnemi falan hepsini buraya toplamış oluyor arkadaşlar. İğnem hepsi burada toplanmış oluyor ve karışmıyor. Ve mesela bir yere gideceğim, bir tatile çıkacağım ve takı yapmam gerekiyor. Mesela ailemin yanına uzun süre gidiyorum. O zaman gittiğimde de bunu alıp çıkabileceğim artık. Kesinlikle çok kullanışlı. Şimdi bölmelere geçeceğim. Aynı zamanda da tanıtım da yapmış olayım size. Şimdi arkadaşlar ve bunlar böyle çekmece gibi bakın çıkartabiliyorsunuz. Üst kısmı taktınız, mesela üstten çıkarttınız, takabiliyorsunuz. Yani hepsini aynı anda da çekmek gibi bir zorunluluğunuz yok. Şimdi şöyle ben bölmelerden başlayayım. Şimdi bir tane kutuyu incelemekle başlayalım mesela. Bakın tam tamına içinde bir sürü bölmesi var. Büyük bölmeleri var. Küçük aparatların olduğu bölmeler var. Böyle de iki tane bölmesi var. Dört tanesinde de aynı şekilde. Ben böyle aparatlarımı koydum ve bunlarda da gerçekten karıştırma olmuyor. Yani çok fazla olmuyor. Diğer, diğeri gibi değil. Kesinlikle buna garanti verebilirim. Çünkü ters gelme ihtimali olmuyor bu kutunun. Böyle burada fimolarda falan çok güzel oluyor. Kullanabileceğim aparatlarım var. Bunlar ara aparatlarım. Burada metal toplarım var. Harflerim var. Nazar boncuklarım, fimo. Burada fimolar var. Bunlar da küçük böyle metal top, minik. Burada anahtarlık aparatlarım var. Hepsini, çoğu ürünü gördüğünüz gibi farklı aynı kutuda toplayabilmiş oldum. Sadece dışarıda boncuklarım kalmış oldu bu şekilde. Şimdi bu bölmeye bakalım. Burada da bakın. Burada gümüş renk böyle kolye uçlarım. Burada mıknatıslı kilitlerimi koymuşum. Açamıyorum, o kadar güçlü oluyor bunlar. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Bilekliklerde, özellikle kilim bilekliklerde, bohem bilekliklerde çok güzel oluyor. Buraya da kolye uçlarımı koymuşum.
Dayanamıyorum. Bunlara yani gerekli gereksiz alıyorum. Çünkü çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor bu takı malzemesi alışverişi yapmak. Şöyle. Bir tane bakın başlamışım ve bitirmemişim. Burada arkadaşlar kapamalarım var. Bunları göstereyim size. İlerleyen zamanlarda yaparım. Trabzon işi bileklik modeli var. Bunları ona takıyorsunuz. Şöyle çok şık oluyor. Kapama. Bunun gümüş rengi de var. Bunlar mıknatıslı kapama arkadaşlar. Bilekliklerde falan çok şık duruyor. Bunlar da kapama. Bunlar da çıt çıt kapama arkadaşlar. Şöyle çıt çıt şeklinde çıkıp kapanıyor. Şurada püsküllerim var. Bunlar da bilekleri süslemekte gerçekten çok güzel oluyorlar. Zincirler. Bunlar bileklik aparatları arkadaşlar. Şöyle. Yakında çeyrek altın yapabileceğiniz birkaç model bileklik videom da gelecek. Bunlar da böyle midye kapuğu, istiridye. Bununla ilgili yapmış olduğum bir halhal videom var. Merak eden isteyen arkadaşlar bakabilirler. Bunlar da çok güzel oluyor yazın kesinlikle. Bunlarla halhal harika oluyor. Burada da böyle doğal taşlarla yapabileceğiniz kolye uçları var. Şöyle. Bu kutum da bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok gerçekten açılmayacak şekilde kapanıyor. Yani düşme falan olduğunda kesinlikle sağlam. Şimdi diğer kutuya bakalım. Burada arkadaşlar genelde küpe aparatlarım ve kapamalarım var. Bunlar küpe aparatlarım, klipsler. Burada küçük çivilerden koymuşum. Topuçlu. Bunlar çok şık oluyorlar.
Burada da yine aynı şekilde böyle küçük küpelere takabileceğiniz, yapıştırarak kullanabileceğiniz ürünler var. Burada küpelerin klipsleri var. Böyle halka küpeler var. Bunlar da yine aynı şekilde çengel kullanabileceğiniz küpe aparatları. Şöyle midye takabileceğiniz küpe aparatları var. Bunlar yine aynı şekilde şöyle geçirip kullanabileceğiniz küpe aparatları. Bunlar da halka küpeler arkadaşlar. Şunu tamamlamamışım. Mesela bir küpe var burada. Miniklerle yapmışım. Bunlarla da yapabileceğiniz böyle küpe aparatları var. Bunlara minik yapıp yapıştırabiliyorsunuz. Ya da farklı şekilde buralardan süsleyebilirsiniz. Şu falan var. Bunu da yakın zamanda bununla ilgili de bir video gelecek arkadaşlar. Çok yakında bununla ilgili bir video çekeceğim. Burada da onların devamı var. Ve yüzük aparatları da var. Bunlarla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bunlar da bakın makrome aparatları. Bunları bir internet sitesinden almıştım. İçinde küpe aparatıyla birlikte veriyor. Böyle set halinde alarak direkt kullanabiliyorsunuz. Halkalarını da vermiş. Hobbimon diye bir siteden almıştım. Bunlarla da bir küpe yapmayı düşünüyorum. Bunları başka şeyde de kullanabilirsiniz. Kolye uçlarında da kullanabilirsiniz. iki buçuk liraya almışım tanesini. Burada da arkadaşlar dediğim gibi kaplama zincirlerim var. Bunları da bakın arkadaşlar hemen göstereyim. Bunlar da düğme kapama arkadaşlar. Bunlarla da deri bileklik yapacağız. Var. Bu kutumuzu hemen kapatıyorum. Burada da arkadaşlar kalan bu, bunlar uzun takılarda kullanacağım çiviler. Şöyle.
Bunlarla akrilik boncuk bunlar. Bunlarla telefon çarmı yapmıştım. Fimo boncuklarım. Fimo boncukları kalanlarını bu şekilde koydum ki renkli lazım olduğunda aralara kullanabileyim. Bunlar rondela diye mi geçiyordu? Öyle bir şey galiba. Tam emin değilim. Şöyle taşlı ara aparatlar, beyazından da almışım. Bunlar arkadaşlar özellikle çocuklara çok yapıyorlar bunlarla falan. M ikiden bir şeyler yapıp ya da kendiniz de yaka iğnesi olarak yapabilirsiniz. Şu şekilde çengellileri de var. Bu da bir kapama arkadaşlar. Bununla ilgili de çok güzel bir video var. Onu da çekeceğim yakın zamanda. Bunlar da çok şık kapama. İki tarafına geçiriyorsunuz. Bunlar da doğal taş, kırık taşlar. Bununla ilgili bir video çekmiştim zaten. Bakalım bunlarmış. Bunlarla böyle bir çilek ara aparat. Bu şekilde arkadaşlar. Daha bir sürü malzemem olsa da yanımda bulunup e, tek bu kutuyla birlikte bir yere gittiğimde yapabileceğim her şey burada mevcut. Şu şekilde organizer olarak geçiyor. Tabii gördüğünüz gibi birçok ürün olarak kullanabilirsiniz. Ee, şurada asimplus nokta com olarak da reklamını, sitesini vermişler. Bakabilirsiniz. Sadece takı olarak değil, makyaj malzemesi bir sürü şeyde kullanabilirsiniz. Bir örgü olabilir, daha farklı yaptığınız her türlü hobi kutunuz olabilir. Anlatacaklarım bu kutuyla ilgili bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.